Ben ne anlatıyordum yine unuttum. Şuradan ay elmas mı lan o gördüğüm şey? Oğlum bunlar beni öldürür ya. Keşke dürbünüm olsa. Öldü. Abi ben aynı yere dönmedim değil mi? Ben bu senaryoyu hatırlıyorum gibi. Abi ben buraya geldim. Ne oluyor oğlum? Ah buldum sonunda. Yani biraz uğraştık. Heh, ne anlattığımı buldum arkadaşlar. Ben videoya çok uzun süre hazırlandım. Ben bu cümleyi bir yere bağlayamayacağım. Aa köy. Aa demirci. Verimlilik 5. Ben buna hayır diyemem abi. Ya Allah'ım kafayı yiyeceğim. Bu servet 3'ü şu an basmayacağım. Bu servet 3'ü elmas bir kazma yapıp ona basacağım. Demir kazmaya basamam. Tek yapacağım iş artık elmas aramak. Başka hiçbir şey yapmayacağım. Oğlum bitmiş lan. Bir obsidyen çıkarsa bitiyor. Abi bittiği için git. Aa. Geri. Onanı tut. Abi orada XP'lerim kaldı ama. Abi video. Abi verimlilik 5 verdi lan. Çok korktum. Yaklaşmışız biz. <laughs> Elmas var mı hiç?
Bir tane vardı da onunla da kürek yaptım doğru.
Oğlum burayı neyle, elmas kürekle mi şey yaptım burayı?
He. 3-4 tane demir, birkaç tane, bir tane de elmas şeyle.
Oğlum buraya ne halı saha yapılır var ya.
Onun satayım.
Ha ne oldu lan? Maden mi?
Şuraya bak.
Uy! Oğlum köyün içinde ev var. Şey mağaranın içinde.
Köyün içinde ev normal. Hani Servet 5 vardı, niye yalan söyledin lan?
Servet 5 diye bir şey yok. Oralarda elmas falan görürse onlar benim, haberin olsun.
Tabii efendim. On mineshaft'lerin yanında.
Ananı!
Aa!
Bugün bu çemberin içinde hayatta kalmaya çalışıyorum ama bazı sorunlar var. Tam olarak bir hafta önce bu çemberin içinde yaşamaya başladım. Issız adaya düşseydiniz yanınıza alacağınız üç şey ne olurdu? Adaya bakmak istiyorum neler var diye ve bambu var. Benim ne kadar kötü survival oynadığımı muhtemelen biliyorsunuzdur. Ölünce bitiyor mu? Ölmem ki. Ananı satayım. Bu ağaç ev yapma taktiğini 20 yaş üstü Minecraft izleyicileri biliyordur. Yani kimse. Aç da. Papağan. Papağanı istiyorum. <gasps> Vurdum. Dur. Lütfen gitme. Hala mı? Artık benim. Şimdi şöyle ufak bir salaklık yaptım. Papağanımız oldu. Çok güzel. Ama sanırım bu papağana olası yemek şeyimizin, tohumlarımızın falan yarısını harcamış olabilirim. Papağan dışarıda kaldı. Lan oğlum iskelet vuruyor. İskelet diyorum şey. Örümcek. Şimdi ben böyle aşağı baktığım zaman şu bambu fazlalığı beni bir tık rahatsız ediyor. Daha fazla kör nokta olduğu için daha fazla mob doğmasına sebep oluyor. Aa örümcek. Lan çita. Sabah bekleyeceğiz, yapacak bir şey yok. Ya da sabah beklemeyiz ve intikam almayı ineriz papağanımız için. Abi Allah'larından bulsunlar, boş verin. Ölüyorum la galiba. Oğlum ölüyorum. Eğer daha önce videolarıma denk geldiyseniz Minecraft'ı iyi oynamadığımı biliyorsunuzdur. Ölünce bitiyor mu? Ölmem ki. Ananı satayım. Evet arkadaşlar, bugün size gerçek hayattaki evimi Minecraft'ta göstereceğim. Açmaya çalıştığınız açılmıyor. Neden? Sıkışmış. Genelde oluyor böyle şeyler, bayağı bir uğraştırıyor. Her şeyi birebir yaptım, aynısı yani. İleride hırsızlık yapmayı düşünen olursa buradan plan çıkarabilir. Burada kedi var. Benden önce oturan kişi almış, dışarı atmış. Bu da böyle kapıda miyavlıyordu. İçeri aldım. Hep genelde burada duruyor. Şu peteğin önünde duruyor. Birebir aynısı bu arada, bak yemin ediyorum. Şurada para mara oluyor arkadaşlar. Hırsızlık yapmayı düşünecek olanlar için. Bu tablolar, şurada bir tane güneş tablosu var, çok korkunç. Uyuyorum, kitaplık var, kafa çarpma riskin %100 yani, öyle bir şey. Aynısı yemin ediyorum. Hiçbir bak eve gelin, bir fark varsa evi veremiyorum, kiralayayım. Ne kadar yakışıklıyım ya. Level 1. Şurada bir şey var. Ayak. Oğlum ben sana nasıl bedrock vereyim? Türkiye ticaret. Level 1'e mi döneyim? Abi tam ezbere biliyoruz zaten. Level 1'de sandık var. Allah belanızı versin. Oğlum sandık mandık yok, hani sandık? Oğlum tavşan ayağı nerede? Ha buradaymış. Ha. Oğlum ben manyak bir şeyim de. Geri. Bak bunları fake koyuyor ha. Lan kafamda niye bambu var? Zincir. He.
Buradan düşersem ölür müyüm? Bu arada bu sürüm 2011 yılında çıkmış. Muhtemelen kanalı izleyenlerin çoğundan daha yaşlı. Discord 13 yaş üstü mü? Yo. 13 yaş altı bizim Discord. Şurada bir maden var ve maden aşırı karanlık duruyor. Baksanıza şu gölgelendirme falan müthiş eskiden. Aa, bu sürümde kılıç gerekiyor. Evet doğru. Unuttum onu da. Eskiden Minecraft'ta şey videoları olurdu. İlk gece nasıl hayatta kalırım? İlk gece nasıl hayatta kalınır? Eskiden insanlar gerizekalı mıydı acaba? Neyse şu kömürleri alayım bari. Şöyle bir sıkıntı var. Yüzmek olmadığı için yüzeye çıkmak çok zor. Aha, altında şey var lan.
Çık bir şey.
Ölüyorum, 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 ölüyorum. <gasps> Ölüyorum şu an. Aa, boğuluyorum. Geri beni aşağı çekiyor oğlum su.
Abi nasıl? Dur.
Lan çekil şuradan.
Abi.
Ölmedim, sıkıntı yok. Oha, uyuyabiliyorum. Ama creeper geliyor. Kalkamıyorum. Size çok gereksiz bir bilgi vereyim mi can yenilenmesi konusunda? Vermeyeceğim, vazgeçtim. Bir şey diyeceğim. Şu sürümde şurası böyle nasıl desem default değilse, ikide bir de çıkmıyorsa hiçbir şey bilmiyorum. Aynı madenden dördüncü falan görüş. Oğlum zombi ok attı. Yoncaya çarpınca 90 derece yön değiştiriyor. Şu ikisinin arasından geçmeye çalışıyorum. Bir şey diyeceğim. Bundan nasıl ineceğim ben? Bindiğiniz zaman geri... Lan, aa sağ tıkla mı iniyoruz? Lan nasıl oraya gittin? Aa, köy. 1.0'ın ne kadar zor olduğunu şöyle anlayabilirsiniz. Köyü bulduğunuz zaman ne işinize yarıyor? Köylerle ticaret yapamıyorsunuz. Köylerin sesi yok. Oğlum evlerin içi şey lan, toprak.
Abi.
Bomboş değil mi içler?
Abi köyleri öldürüyorum, sesi çıkmıyor.